Ay. Ay ne güzel elbiseler var burada ya Ayşegül, değil mi? Hii. Ay şunun güzelliğine bak.
Ha? Aa.
Ay hem de bordo. Cenk'in en sevdiği renk. Keşke alabilsem.
E alsana, ne duruyorsun?
Fiyatını görmedin galiba. yüz kırk dokuz Y T L. Benim bunu alabilmem için üç ay yiyip içmeden para biriktirmem lazım. Oysa bunu alsam. Cuma günkü partide giysem. Cenk beni bununla görüp yine o gün aşık olduğu gibi aşık olsa. Ama heyhat. Aramıza bir kez daha para girdi.
Oh! Ne güzel sıcacık. Ayşegül çakmasa bari en sevdiği kazağının üstüne yattığını. Bu ne ya? Allah Allah.
Ya bence yüzde elli indirim varken bu elbiseyi kaçırmamak lazım. Hı?
Yüzde elli indirim mi?
Hı?
Hani?
Bak.
Aa Ayşegül ben niye görmedim bunu? Ay ben bunu hemen alıyorum o zaman.
<laughs> Bence de.
Koş bana soyunma kabini bul çabuk.
Tamam.
Ay inanmıyorum.
Ya Duman, kırmızı kazağımı gördün mü?
Kırmızı kazağını mı?
Hmm.
Bilmem.
Aa, buradaymış. Ne oldu buna?
Vallahi ben yapmadım.
Uydurma. Peki kim yaptı?
Ben.
Can, sen mi yaptın?
Kader bizi yine karşı karşıya getirdi Ayşegül. Yoksa bu bir işaret mi?
Ya Can, benden intikam mı alıyorsun sen?
Yo, işimi yapıyorum. Senden ayrıldıktan sonra kariyer değişikliği yapmaya karar verdim. Eşitleyici oldum.
Neci oldun neci?
Eşitleyici. Sen birinden bir şey çaldın mı ben de senden alıyorum. Böylece seni eşitliyorum.
Ya peki ben kimden neyi çaldım bakayım?
Mağazadaki tezgahlardan elbisenin parasının yüzde ellisini çaldın. Ben de senin kazanın yüzde ellisini çaldım.
Ben para falan çalmadım.
O etiket yüzünden yüz elli yerine yetmiş beş milyon alan kızın böyle bir indirim olmadığı ortaya çıkınca maaşından yetmiş beş milyon kesildi ama. Ya hadi bana müsaade. Bütün aramızda yaşananlardan sonra yine de seni görmek güzeldi Ayşegül. Kendine iyi bak.
Yani eşitleniyor muyum ben şimdi?
Aman kimsenin kedisini köpeğini çalma gözünü seveyim. Ben memnunum buradan.
Yani uzun sözün kısası benim cebimde e, başka bir mağazadan aldığım yüzde elli indirim etiketi vardı. Sonra sizin mağazaya gelince e, bir baktım e, sizin elbisenin üzerine takılıvermiş etiket. Ya <laughs> öyle. E, yalnız e, şunu da unutmayayım. E, bu yetmiş beş milyonu size vermek istiyorum. E, ayrıca sizden de çok çok özür diliyorum. Affettiniz değil mi? Bu bakışınızı evet olarak kabul ediyorum. Ve sizi çok seviyorum. Oo, bir tanesiniz siz. Kendinize iyi bakın. Evet, hadi bakalım. Ben çaldığım şeyi geri verdim. Sen de aldığın şeyi ver bakalım.
Derhal.
Hı. Aferin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.